Dikkat! Bu video aşırı şekilde anancılık ve küfür içermektedir. İyi seyirler.
En zoru yapmış, hardcore yaptı hemen.
Yap yap, Feriştahımız sikilsin.
Annene ya bak olmayacak şimdi amına koydum.
Dur, görev oyuncak bebekler diyor. Yanlış mı yaptım ben?
Evet.
Evet. Ya, yo çiftlik diyor görev.
E benim namı diyor Yusuf.
Şerefsiz duvara lan
Videoya başlayınca söyle.
Başladım.
şerefsizin teki duvara tırmandı.
Sen Enes Batur gibi kafa atıp mı giriyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Yo öylesin.
Intron var mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert, bugün sizlerle beraber birlikte
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emirhan ile
Ne amına koyayım kafa atıyor.
Twitch'te yayın yapamıyorum internetimden dolayı. O yüzden böyle bir çözüm bulduk ama çok çok bir ay olmuş lan.
İşte
Bir ay sonra aklıma geldi.
Lan başladın mı?
Başını dedim ya yarram. Ney?
yeni.
Dur dur yeniden al.
Hayır.
Arkadaşlar abone olmayı katıl butonu 15 lira.
<laughs> Kurk Yusuf
İyi.
Meldikan'ın başı götüne girsin.
işlemeyi seviyor abi.
Yani çiftlikteyiz. Ama ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yusuf biliyor bir tek. O da videoları izliyor. Top herif.
Bu gay ama.
Bir şey diyeceğim, ekran çok karanlık, ben bir sikim göremiyorum.
Böyle bu oyundaki dayı Yusuf'un babasına benziyor mu?
Takımda tank yok. Ya illa bana vur. 1-2 ele kalkarım babacım. 1-2 ele.
Ya şuraya totem atmaya çalışıyorum ama.
Apo kaç el sonra yatacaksın?
Gitmeyi de
6.
Ver FF aga. Vallahi ben daha bunun karşısında duramam.
Bottayım, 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 bottayım. Li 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 li.
Buna gir Apo. Girme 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 bende. Ha tamam.
Kanka voleyi poklayın ama bak.
abi Ramus Monty.
Vallahi smite'ım yok.
Oraya gitti. Nasıl atsın?
Vallahi smite'ım yok. Yeminle smite'ım yok.
Yanlış.
Kim keşke girsin.
Lan. Aha.
Aga yok yani smite'ım yok.
Ya ver FF ya.
Dedim 50 kere dedim.
Apo oyuncağın oyunu sikeyim kanka.
Orada senin üst ormanın içinden
Bak Apo.
Manan yok aga.
geçiyor aga haberin
Manan
Apo bak şurada
olsun.
olsa girer.
yarım saattir totem var, onu kırdın mı?
Kanka. Ben bunu görmedim.
Görmüyorsun kanka, neyi görüyorsun ki?
Çünkü
Kötü.
Ben abi
tarayıcıya bastım, bota bakıyordum. Dur dur dur, kurtardım kurtardım kurtardım.
ya ananı sikeyim ya.
Aga ben dive yiyeceğim bu arada ya.
Ya aga Apo.
Geldim Mert, arkandayım.
Ya ölmedim.
Dur dur dur, buradayım.
Tamam keseriz, ben bu canla tanklarım hepsini.
Ya Apo. <laughs>
Oh be.
İyice VP.
Bu
Ya aga.
Başka ne banlayabilirsin ki?
Lan bunlar geçen oyunki adamlarım lan, benim son hareketi gördükten sonra <laughs> aha geleceğim.
Bu Apo'yu var ya yaşatmazlar bunlar.
Kazanmamız lazım kanka. Tryhard.
Tövbe yarabbim.
O yüzden top lane pick'i alıyorsun, ben jungle. Ne ısmarlayacağım? Denemediğim şey için niye ısmarlayayım?
Ismarlayacaksın, konuşuyorsun.
Ortada bir denklem yok. Geri zekalı. Onu yaparsam olacak ki yapmadığım için o da onu.
O denklem senin götüne gir. O denklem senin götüne girsin Apo.
Ben en başını alırım kanka, sonra arkasını.
Yo gelirsen alacaksın ki.
Aynen Apo sen başını alırsın doğru.
Tamam ama gelir.
Fatih'in ultisi var.
Ebeninkiymiş.
Dedim ben.
<sighs>
Ebeninki iyiymiş.
Ebeninki iyiymiş harbiden böyle. Kılsız böyle.
He, tek zararım artı KDV ekleyip size para kazandırmam.
Ben artık vermek istiyorum. Ben Emo'ya veriyorum.
Ben ruhsuz pezevenge güvenip
İyi, ben de sana veriyorum o zaman.
Kayıttayım kayıtta amına koduklarım.
Bana maşallah.
Evet Meto'nun götünü sikerim şimdi bana oy vermedi.
Ben birini öldürmek zorundayım.
Köylü çıkmazsam da Yusuf'un götüne
Kardeşim bak.
Ama
sana söyleyeyim. Tulum peyniri kokuyorum. Has ve has tulum peyniri ama.
Ebenin amı
Benim.
Ya
konuşturmuyorsunuz ki anasını, direkt sıkıyorsunuz kafama.
Yalan söylüyorsam Ermeniyim ben bir köylü.
Köylü değilsem gayım.
Abi, Ne diyor? Ne demo? Ne Emo'yu vermeyin giydim.
Bak son sözüm var arkadaşlar, bir durun. Beni öldüren kurt adam hanginizse benim şu mezar çubuğum onun götüne girsin.
1 ve 2 arasında mı?
Meto 1 mi 2 mi?
Bana niye güvenmiyor? Kimle fight atsan adamlar öldü lan, ne tıpala yapıyorsun?
O piti piti temizlendik.
Adamlar çubuklar çıktı ortaya amına koyayım. Vur abi.
Omuk.
Sizin oynayacağınız oyunu sikeyim siz de.
Kes Kürt. Kes Kürt.
Konuşmak istediğim, ben köylü tarafındanım. Yusuf götüme kazık soktuğu için zaten sinirliyim arkadaşa.
Sikik.
Tamam hadi konuş o çocuğu konuş. Anasını götünden.
O karıştırma, ananı avradını düz kayarım seni.
Vur.
Diktatörüm.
Vur vur.
Ben burada
Diktatörüm diyor gerizekalı.
Diktatörüm de bile salak. Ben tabii diktatörüm zaten.
Sizin amınıza koyayım. Alayınızı amına koyayım. Orospu çocuğu gibi oynuyor Kerem. Küçük kız gelsin. Küçük kız bana gelsin. Hepinizin amına koydum. Bekleyin. Amına koydum Ermeni orospu çocuğu gelip gidip bana bakıyor. Kıymetli kardeşlerim. Ben buraya Trump Tower'ı dikmeyeceğim.
Boş yapmayı kes hadi.
Ya amına koyayım senin, bir rol yaptırmıyorsun bana. Sikik. Sayın Şimşek Bey.
Başkanım ya benim infom var.
Konuş konuş. Konuş salak. Elini kaldır o zaman.
Ben
Eline kuvvet versin aslanım. Öğren.
Niye vurmayayım seni Caner abi söyle.
Çünkü sarı şapkan var.
Ne?
Sarı şapkan var.
Ben burada turşu kokuyorum.
Yusuf Orospu'ya benziyor. Yusuf
Bence de.
Ben sana benzemiyorum yalnız.
Yusuf
Arkadaşlar iki oy birden niye bana... Aa, sikerim sizi. Vallahi bir daha oynamam sizi bu oyunu. Sikerim Allah.
Hey.
Orospu gülüşü yapma.
Bak Meto,
madem bu kadar eminsin.
Emo hayır.
Bana
Benim net emin olduğum kişi Kerem. Meto'dan emin değilim. Senden eminim fakat net Kerem. Bana dinle, kazanacaksın oyunu.
Emirhan beyinsiz anasını satayım. Vallahi beyinsiz.
Emirhan Beynini sikeyim ya. Dalga
Yapacağın işin amına koyayım Emo.
Bilirim.
Allah belanı versin, sinir krizi geçireceğim.
Niye gay misin?
Niye gay? Gay kokusu aldım. Nerede o?
Abi bak videodayız, yarım saat oldu hala aynı yerdeyiz bak beyler, yapmayalım lütfen.
Ya gayim ne Yusuf? Yusuf götten yiyor şu an. <laughs> Kötü bir şey mi?
Yusuf üstünde.
Çikolata işte, Alman çikolatası.
Benim Zara diye arkadaşım var, o yüzden ben Zara oldum.
Lan keçiye bir şey yapamıyoruz mu?
Sikebiliyorsun Yusuf.
Fener kullanan gay.
Ananın nikahı.
Bu arkadaş galiba gününde ama.
Ananı satayım!
Hayır öyle.
Mert abi uğraşmayalım.
Emo bay bay.
Bura nere aga?
Mert abi Allah belanı versin Mert abi. Mert abi yaptığın harbi ibnelik.
Tamam var mı? Kapa kapıyı git.
Emo geliyor.
Ne oluyor ama?
Mert abi
Git.
Git rush rush. Rush.
Bir dakika. Saman aldım.
Sen rush.
Ananın nikahı.
ananı zırzını sikeyim.
Gel buraya kahpe.
Emo gidiyor.
Aa!
<laughs> Olamaz.
Gelme! Direkt evin...
Şu kapıyı ananı sikerim.
Ben yaramıyorum.
Yusuf anneni sikeyim.
İyi tamam size geliyor.
Anneni sikeyim Yusuf.
<laughs> Lan önünde koşan kahpe arkana bak.
Evini sikerim seni, kahpe sensin.
Hı.
Kaç evin içine anasını satayım, kaç. Ananı!
Emo geliyor.
Mert.
Mert, bak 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 bak.
Yusuf ne diyorsun ama?
Yusuf çarpıldı.
Altıma sıçtı, altıma sıçtı.
Ebende. Nerede?
Aga Yusuf yarra yedi kaç. Keçiyi yakalım bari.
Ölmeyelim. Keçi nerede ya?
Ananın amında Yusuf gitti.
Koş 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 koş. Dönüyor bir tur ananı sikeyim.
RP kasın ya biraz. Daha zevkli olur bence. Bak mesela ben çarpılmış rolü yaptım az önce.
O senin gerçek halin değil mi oğlum?
Yapıyordum. İyi al.
Neredesiniz diyor.
O...
Ananın amındayız.
Ha buradasınız. Gel, buraya gel.
Neredesin?
Ananın amındayım, buradayım.
At içeri.
Attık.
Geldi geldi geldi. Ananı sikeyim.
Selam.
Orospunun çocuğu senin ben anneni sikeyim.
Ses duydum. Nerede bu kahpe keçi?
Ben Mert abini... Ana?
Ananı sikeyim!
Yat aşağı orospunun çocuğu yat.
Ben yerdeyim.
37 dakikadır bunu oynamışız bak. 37 dakikada bir bölümü bitirmişiz.
Yat aşağı oğlum.
Of.
Oh sonunda.
Oh be.